Bakın ben deniyorum. Konuşan balık, konuşan hayvanlar başlıyor, iyi seyirler. Ay oradaki ne? Hadi, hadi bakalım gidelim, nasıl olacak? Abi ben buradayım. Hani gene mi saklandı? Yok. Bak. Oradayım orada. Nerede? Bir saat sonra. Oradayım abi. Heh, gördük seni ya. Siz geçin oradayım. Anladık. Yalnız ben de bir çöpçü balığım. Ben de oyunla okuyup dost canavarıyım. Ne var bunda? Normalde sen de cam siliyorsun abi. Hiçbir şey yok. Ben bir saat sonra. Vay ne güzel. Evet ya. Bayağı güzelmiş bu. Ne güzel oldu. Denizde kokusu olmaz. Bakın oldu ama oldu. Vallahi oldu. Bir şöyle dolanalım. Aa bu yarısı da güzelmiş bize. Hadi artık sahip bizi fark edecek. Evet fark edecek. Hadi gidelim. Biz ne olacağız? Siz de bekleyiverin. Tata.